Merhaba, bugünkü programın başlığı %15. Bu nedir %15? Gerçi bunu tanıtım yazısında belirttim ama buna girmeden önce şeyi belirteyim. Önceki programda bahar gribi demiştim. Sesimin birazcık çatallı olmasına değilmiş. Almanya'da epeyce yaygın olan başka bir şey bu. Bir çeşit virüs, gribe benziyor ama grip değil. Yani ateş yok. Öksürüyorsunuz. Sürekli burnunuz akıyor ve biraz da bitkinlik yapıyor. Vaziyet bu. Tabii sesiniz de biraz değişiyor doğal olarak. Eskisine göre epeyce düzeldik. Herhalde gelecek programa bir şey kalmaz. Şimdi gelelim %15'e. %15 tanıtım yazısında da açıkladığım gibi Almanya'da yapılan, yaklaşık 8-9 ay önce yapılan genel parlamento seçiminde aşırı sağcı AfD, Almanya için Alternatif Partisi'ni seçen eski TC vatandaşlarının oranı %15. Normalde şöyle diyelim, şimdi TC vatandaş, eski TC vatandaşları, daha sonra Alman olanlar daha çok SPD'yi seçerler. Daha sonra diğer partiler gelir, işte CDU, efendime söyleyeyim Yeşiller, Linke yani sol. Şimdi bir de AfD listeye eklenmiş durumda. Şimdi bir, bunlar kaç kişi? Önce buna bakalım. Şimdi Almanya'da tabii bütün ülkelerde olduğu gibi oy kullanmak için vatandaş olmanız lazım. Almanya çifte vatandaşlığı yeni kabul etti. Daha önce Alman vatandaşı olabilmeniz için esas vatandaşlığınızdan çıkmanız gerekiyordu. Oy kullanabilecek durumda olan eski Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan insanların sayısı, daha sonra da Alman vatandaşı olan insanların sayısı 1 milyon kişi yaklaşık. Aslında şöyle diyelim, tabii oy kullanabilmeniz için 18 yaşını bitirmiş olmanız gerekiyor. Yani Alman vatandaşı olmuş, daha önceki TC vatandaşı olanların sayısı dolayısıyla 1 milyondan daha fazla. Öyle bebekler, çocuklar, şunlar bunlar da oy kullanamıyor. Yani 18 yaşını bitirmiş olmanız gerek. Şimdi Almanya'da toplam seçmen sayısı 59 milyon. Bu 59'un içinde bir eski TC vatandaşı olanların sayısı, yani herhangi bir önemi yok. Ancak çok çok küçük partiler için çok küçük oynamalar şey yapabilir, getirebilir. Öyle fazla bir önemi sayının bulunmuyor. Ek olarak Her seçimden sonra şey hesaplanır. Yani eski TC vatandaşı olan Almanların seçimde oy kullanma oranı nedir? Bayağı düşük, %10-20 arasında. Yani o 1 milyon kişiyi siz aynı zamanda diyelim ki %10 olsa 100 bin, %20 olsa 200 bin kişi demek oy kullanan, ki bu da yani hiçbir şey değil sonuç olarak. Bu şey olarak bakıldığında da oran düşük ama tabii bunun birkaç katı. Mesela Türkiye seçimleri, Türkiye'ye yönelik Cumhurbaşkanlığı seçimi ya da parlamento seçimi için Almanya'da oy kullanılabiliyor. Buna katılma oranı %40 ila 50 ki bu Avrupa çapında en yüksek rakamlardan bir tanesi. %40 ila 50. Almanya'da yapılan bir seçime katılma ise tabii şunu unutmayalım. Bu iki seçimin oy kullananları birbirinden farklı. Türkiye'de yapılan seçimde Almanya'da oy kullanabilmeniz için TC vatandaşı olmanız gerek. Aynı zamanda Alman vatandaşı da olabilirsiniz. Bu herhangi bir mahsur teşkil etmiyor. Ama esas TC vatandaşı olacaksınız. Almanya'da yapılan seçimde kullanmak için ise mutlaka Alman vatandaşı olacaksınız. Hem Alman vatandaşı hem TC vatandaşı olabilirsiniz. Bu da mümkün ama bunların sayısı, oranı bir hayli düşüktür. Evet, şimdi bu diyelim %17 nereden çıktı? Şundan dolayı bu soruyu soruyorum. Ben bu oranın önümüzdeki dönemde daha fazla artacağını düşünüyorum. Şu nedenle önemli bu oran. Şimdi AfD, Almanya İçin Alternatif Partisi, bir, göçmen kökenli Almanlara karşıdır. Bunların en fazlasında eski TC vatandaşları oluşturuyor. Bunlar ikinci sınıf Alman olarak görür. Ek olarak özellikle Müslüman kökenli göçmenlere karşıdır. Bu yönden AfD Avrupa'da yeni bir olay değil. Mesela işte bundan 6-7 sene önce veya 8 sene önce çok sayıda Suriyeli karayoluyla kıtayı geçerek değişik Avrupa ülkelerinin kapısına dayandığında bunların büyük çoğunluğunu Almanya aldı. Yaklaşık 800 bin kişiyi. Bunların dağıtılması gündeme gelmişti. Polonya, Macaristan, Çek Cumhuriyeti gibi ülkeler demişti ki biz payımıza düşen mülteciyi alırız. Ama bunların Müslüman olmaması şartıyla. Müslümanları almayız. İyi de kardeşim gelenlerin %100'e yakını zaten Müslüman. Yani büyük bölümü Suriyeli, bir bölümü Iraklı, bir bölümü Afgan.
Yani şey bu. Yani Müslüman olanları almayız, bunları istemiyoruz demek aslında biz mülteci almayız demekle aynı şeye geliyor. Aynı anlama geliyor. Ama direkt böyle söylenmiyor. Ya başka türlü söyleniyor. Neyse, AfD şeydir, özellikle Müslümanları hedefe koymakta propagandasının temelini bunu oluşturur birçok konuda. Önemli bir şeydir, partidir. Şimdi bu parti seçimden sonra, genel seçimden sonra Almanya'nın ikinci büyük partisi oldu. Birinci Hristiyan Demokratlar, ikinci AfD, üçüncü SPD, ondan sonra Yeşiller ve ondan sonra ötekiler geliyor. Almanya'nın ikinci büyük partisi oldu ama hiçbir parti bunlarla koalisyona falan girmiyor. Mesela şimdi işte Almanya'da önümüzdeki hafta bu genel seçimden sonra ilk koalisyon hükümeti kurulacak. Bu koalisyon hükümeti Hristiyan Demokratlar ve Sosyal Demokratlar tarafından kuruluyor. Normal kurallar olarak bakarsanız eğer koalisyon hükümeti en büyük parti, yanında ikinci büyük parti tarafından kurulur. Ama AfD'yi kimse koalisyon ortağı olarak görmüyor, kabul etmiyor. Tabii şey var, şimdi bir de şunu belirtmek gerek. Almanya Anayasayı Koruma Örgütü birkaç gün önce yayınlanan ve yaklaşık 1000 sayfa tutan raporunda şunu açıkladı. AfD yabancı düşmanı, ırkçı, aşırı sağcı bir örgüttür. Şimdi aşırı sağcı demek Almanya'da çok tehlikeli bir laftır. Yani hemen Nazileri hatırlatır. Şöyle diyelim, tabii faşizm sadece göçmen düşmanlığıyla açıklanmaz. Yani bunun başka özelliklerinin de yanında olması gerekir. Fakat yabancıya düşman olmak, göçmene düşman olmak, vatandaş bile olmuş olsa göçmene düşman olmak tabii ki şeydir, yani aşırı sağcılığın, bu ultra gericiliğin önemli bileşenlerinden bir tanesidir. Peki eskiden TC vatandaşı olan, daha sonra Alman vatandaşı olan ve seçimlerde oy kullanan insanlar neden %17 gibi küçük bir oranda da olsa AfD gibi bir partiyi seçtiler? Belirttiğim gibi ben bu oranın giderek yükseleceğini tahmin ediyorum. Aslında diğer göçmenlere bakarsanız sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı değil yani. İtalyanlar var, İspanyollar var, başka ülkelerden gelenler var. Yani en fazlası eski TC vatandaşı olanlar. Ama başka ülkelerden gelenler de var. Normalde Şimdi geçtiğimiz yılın sonunda Almanya'ya yapılan mülteci başvurularında ilk 3 sıra şöyle. Birinci Afganlar, ikinci Suriyeliler, üçüncü Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları. Şimdi Almanya sınırlarda çok şiddetli önlemler alıyor ve şey yapanları, ne derler, mülteci başvurusu yapmak niyetinde olanları Almanya'ya sokmayacak. Öyle önlemler alıyor. Ne kadar uygulanır bakalım. Fiiliyatta bunu göreceğiz. Neye dayanacak bunu yaparken? Şimdi Avrupa Birliği çapında yapılmış bir anlaşma var. Buna göre mültecilik başvurusunda bulunacak olan kişi Avrupa Birliği topraklarına ayak bastığı anda mültecilik için başvuru yapmak zorundadır. Yani nereye ayak basıyorsa ilk olarak o ülkede yapmak zorundadır. Şimdi Almanya Avrupa Birliği'nin kıyısında bulunan bir ülke değil. Başka ülkelerden geçmeden Almanya'ya doğrudan doğruya karayoluyla gelmek mümkün değil. Mesela İtalya'ya doğrudan gelebilirsiniz. Yunanistan'a gelebilirsiniz. İspanya, Portekiz'e gelebilirsiniz. Ama Almanya'ya karayoluyla doğrudan gelemezsiniz. Mutlaka daha önce başka yerde iltica başvurusunda bulunuyor olmanız gerekiyor. Daha sonra başka bir ülkeye giderseniz orada iltica başvurusunu tekrarlayamıyorsunuz. O ülke size ilk başvuru yaptığınız ülkeye gönderiyor. Almanya'da zaten bunu hayata geçirmeye çalışacak. Görünen o. Peki dediğim gibi yani şimdi bu eski TC vatandaşlarının %17 gibi düşük de olsa şimdilik bir bölümünü de AfD'yi seçti. Şundan dolayı seçti. Yani eski TC vatandaşları bile ister AfD'yi seçsinler, ister AfD'yi seçmesinler. Büyük oranda yeni göçmen gelmesini istemiyorlar. Bu yeni göçmenlerin demin de belirttim kaynaklarından bir tanesi Türkiye. Yani geçen senenin sonunda dediğim gibi birinci Afganlar, ikinci Suriyeliler, üçüncü Türkiye'liler şeylerde, iltica başvurularında. Şimdi aile birleşmesi filan da zorlaştırılıyor. Dolayısıyla yani denebilir ki Almanya'ya yeni göçmen ister iltica başvurusuyla ister aile birleşmesiyle neredeyse gelmeyecek ya da gelmesi son derece zorlaştırılacak. O göçmenler arasındaki dayanışma, özellikle aynı ulustan olan ya da aynı ulustan ve aynı memleketten olan insanlar arasında dayanışma bitti. Böyle bir şey yok artık. Yani eskiden mesela diyelim ki sadece Türkiye'den gelmiş olmanız yetmiyor. Bir de mesela aynı şehirde, mesela diyelim Trabzon'dan geldiniz.
O zaman 20 sene önce, 25 sene önce mesela Trabzonluların dayanışmasına güvenebilirdiniz. Bu kalmadı artık. Çünkü hayat şartları zorlaştı. Her yeni gelen kişi bu şartları daha da fazla zorlaştırıyor. Dolayısıyla gelmeyin kardeşim. Gelmesini en başta şeyler istemiyor. Eski TC vatandaşlar istemiyor. Eğer zaten şöyle bir bakarsanız meseleye, yani Alman vatandaşı olmamış, halen TC vatandaşı olan çok sayıda insan da aynı görüşte. Buraya yeni insan gelmesin. Hayatımızı daha da zorlaştırıyorlar. Bu yaygın bir düşünce ve haksız bir düşünce de değil. Bir o. İkinci olarak tabii şöyle bir şey var. Ben aslında bu oranın normalden daha düşük olduğunu düşünüyorum. %17'nin. Çünkü işte ülkeye gelen ilticacı sayısına bakıyoruz. Birinci Afganlar, ikinci Suriyeliler, üçüncü TC vatandaşları, Türkiye'den gelenler. Bu gelenlerin mutlaka Almanya'da şöyle veya böyle Alman vatandaşı olmuş ve yıllardan beri bu ülkede yaşayan tanıdıkları vardır. Yani göç eskisi gibi değil. Böyle bilmediğiniz, hiç kimseyi tanımadığınız bir ülkeye gitmiyorsunuz. Daha önce de araştırabiliyorsunuz. Her ülkede mutlaka bir tanıdığınız, yakınınız, çevreniz, hemşeriniz, şunuz bununuz vardır mutlaka. Bu insanlar da herhalde AfD'ye oy vermezler demeyeyim ama daha düşük oranda oy verebilirler. Dolayısıyla aslında biz bu ülkede isterse Türkiye'den gelsin, yeni göçmen istemiyoruz anlayışı Alman vatandaşı olmuş Türkiye'liler arasında %17'nin epeyce üzerindedir. Bunların mutlaka AfD'yi seçmesi gerekmez. AfD'yi seçmek yani aşırı bir tavırdır. Yani çok sayıda mesela şeydir, Alman vatandaşı Türkiye'li SPD'yi seçiyor. SPD de aynı görüşte. Bu düzeyde değil tabii. Mesela SPD'de diyelim Müslüman karşıtlığı şu bu yok. Fakat bu ülkeye yeni göçmen gelmesin. Bunu engelleyeceğiz. Bu SPD'nin de görüşü. Bu Hristiyan Demokratların da görüşü. Bu aslında Yeşillerin de görüşü. Biraz şöyle böyle de olsa aşağı yukarı şey aynı, vaziyet aynı. Şimdi durum bu. Bu neden önemlidir? Şundan dolayı önemli. Şimdi Avrupa Birliği ülkeleri, özellikle Almanya için Türkiye'nin önemi eskisine göre biraz daha artmış durumda. Bu artma özelliği de Türkiye ordusundan geliyor. Çünkü Almanya yoğun bir şekilde silahlanmaya karar verdi. Şimdi bugün karar vermeniz hemen yarın öbür gün 2 sene sonra ciddi bir şekilde silahlanacaksınız anlamına gelmez. Bu iş zaman alır. Almanya ve Türkiye zaten ikisi de NATO üyesidir. İkisi de NATO partner. Buradan bir takım ortak şeyler yapılabilir. Yani Avrupa'nın savunmasına, özellikle Rusya'ya karşı düşünülen savunmaya Türkiye'nin desteği istenebilir. Şimdi böyle bir yerde Almanya'da içeride bir güç olmalı. Yani İşte çok sayıda şeyimiz var. Alman vatandaşı olmuş, eski TC vatandaşı var. Bunları şu veya bu oranda yönlendirebiliriz gibi bir şey olursa eğer, bu tabii Türkiye'nin Almanya'da bir iç güç olması anlamına gelir. Tabii bu iç güç olmakta Alman vatandaşı olmayan Türkiye'lilere de dahil etmek lazım ama esas olan şey Alman vatandaşı olanlar. Gerçi bunların sayısı 1 milyon. Oy kullanabilenlerin sayısı 1 milyon. Ve Almanya açısından öyle pek fazla bir şey ifade etmiyor. Yani bu 1 milyon hepsi oy kullansa, ki belirttiğim gibi oy kullanma oranı %20 en fazla. Ve hepsi de kalkıp aynı partiye verse, gene de öyle sonuçta aman aman büyük bir şey, ne derler, fark ortaya çıkaramazlar. Ama yine de bu sayılar önemlidir. Şimdi Almanya'da vatandaşlık yasası da değişti. Yani daha çok sayıda kişi artık Almanya vatandaşı olmaya başlıyor. Bunların zaten eski TC vatandaşları başı çekiyor. Şimdi artık çifte vatandaşlık serbest oldu. Fakat çok kişi çifte vatandaşı tercih etmiyor. Çünkü şöyle diyelim, yani eskiden Alman vatandaşı olmuşsunuz, güzel. Alman vatandaşı olmak için TC vatandaşlığından çıktınız. Tamam, mecburi eskiden bu. Tekrar TC vatandaşlığına dönerseniz o zaman askerlik diye bir sorun çıkacak karşınıza doğal olarak. Bir sürü insan da bunu istemiyor. Neyse, bu artık o insanların kendi sorunudur. Şöyle yaparlar, böyle yaparlar veya ileride yasalar değişir, daha bir yol bulunur, ayrı konu. Ancak görünen nokta şudur ki eski göçmen dayanışması artık bulunmuyor ve dediğim gibi %17 gerçeğin epeyce altındaki bir rakamdır. Artık yeni göçmen istemiyoruz. Türkiye'dekiler de dahil buraya gelmesinler anlayışı %17'nin epeyce üzerindedir. Ve bunun tabii ki Almanya-Türkiye ilişkilerinde de yani şeydir, önemli bir faktör, önemli bir etken olarak bulunacaktır. Evet, bugün bu kadar.